Şekerbank kurulumunda yapılması gerekenler. Ana menü üzerinden güncelle, yukarı ok tuşu, çevrimiçi güncelle. Güncellemenin var olup olmadığı denetlenir. Güncelleme varsa yüklenir, yoksa diğer adıma geçilir. Diğer adım ana ekran üzerinde Pay uygulamasına basarak uygulamaya giriş ekranına geliriz. Bu sizde çıkmayacak. Direkt burası da gelmeyecek. Buraya girmek için size kullanıcı adı ve şifre soracak. O şifreyi de telefonda bizden alacaksınız. Buraya gelmeden önce yapılması gereken ayarlar neler? Sizde olması gereken bilgiler. Cihaz seri numarasını bize vereceksiniz. Üye iş yeri numarasını vereceksiniz. Terminal numarasını vereceksiniz. Biz gerekli kaydı oluşturduktan sonra size kullanıcının bilgilerini vereceğiz. Kullanıcı adı ve şifresini vereceğiz. Kullanıcı adı ve şifresini verdikten sonra size giriş yaptığınızda onay kodu isteyecek. Müşterinin cep telefonuna giden bir onay kodu. Bu onay kodunu girdikten sonra karşılaşacağımız ekranlar bu. bu. Peki bu ekranda hangi ayarları yapacağız ve neler yapabiliriz? Onlara bakalım. İlk önce ödeme sağlayıcılarına girelim. Nakit dediğimizde tutar girişine atla. Bu ne işe yarıyor? beş liralık bir ürün sattık. Bu ürün karşılığında müşteriden kaç para aldık? elli lira aldık. elli lirayı yazıyoruz. Müşteriye kırk lira veya işte ne kadar para üstü vermemiz gerektiğini hesaplayıp bize söylüyor. Bunu açarsak müşterinin kaç para verdiğini bize sormuyor. Buradaki ayar bu işe yarıyor. Gelelim hemen bir sonrakine. Burada yapacağımız işlemler nelerdir? İş yeri menüsüne giriyoruz. Gün sonunu tıklıyoruz. Gün sonu otomatik ayarını, buradaki iki ayarı da açıyoruz. Sonra ha burada neler var? Parametreler var. Parametreleri güncelle diyoruz. Buradan yapıyoruz parametreleri. Gün sonu işlemimiz var. Gün sonunu buradan yapıyoruz.
Gene ana ekrana geri geldik. Şimdi ayarlara tıklıyoruz. Burada satış ayarlarımız var. Müşteri bilgisini sor, kapalı. Ürünleri kısa ismiyle gör, kapalı. Sepet kontrolünü atlayı açtık. Sepet kontrolü nedir? Ee, birden çok ürünümüz var. Sepete koyduk. Sepeti tekrar bize gittiğimizde sepetteki ürünleri kontrol edip onaylamamızı isteyen bir seçenek var. Burada bunu açtığımızda sadece sepet kontrolüne git diyor ama bizden onay istemiyor. En alt kısımda iptal onaylayıcısı. Burada müşterinin adını seçip buraya getiriyoruz. Buradaki ayarımız da bu kadar. <coughs> Terminal ayarlarında neyimiz var? Portal üzerinden yaptığımız değişiklikleri görebilmesi için fiyat girdiğimizde, yeni ürün eklediğimizde veri güncelle yapıyoruz. Yeni ürünümüz cihaz üzerine geliyor. Buradaki ayarımız bu. Burada satış uygulamalarım var. Birden çok satış uygulaması varsa buradan satış uygulamasını seçebiliyorsunuz. Avans ödeme, cari ödeme, kuyumcu satış, satış. Normalde e, sizde sadece satış, tek bir satış var. Bu uygulama sizde bu kadar çok değil. Burası. Sonra burada temayı değiştirebileceğimiz bölümler var. Bu şekilde veya gibi. Yapacağımız ayarlar basit. Bize kullanıcıya ait bilgileri vereceksiniz. Biz size kullanıcının şifresini, kullanıcı adını vereceğiz. Burada en önemlisi daha sonrası müşteriye buradan cihaza bizim gönderdiğimiz uygulamaların güncellemeleri alabilmesi için uygulama güncellemelerini ve cihazla ilgili değişiklikleri bizim manuel olarak cihaza yükletebilmemiz için çevrim içi güncelleyi müşteriye mutlaka göstermemiz gerekiyor. Bunun için ekranın en altına dokunarak ekranı yukarı doğru kaldırır gibi yaptığımızda burada üçgen, yuvarlak, kare semboller görüyoruz. Buradan yuvarlağa bastığımızda bizi ana ekrana yeniden atıyor. Buradaki güncelle, yukarı ok tuşu, çevrim içi güncelle, varsa güncellemeyi, yüklemeyi mutlaka ve mutlaka müşterilerimize bizzat göstermemiz ve müşterilerin de bunu haftada bir, en azından on beş günde bir kontrol etmelerini söylememiz gerekiyor ki biz veya bankanın yapmış olduğu güncellemeleri cihaza bir şekilde iletebilelim. Burası önemli. Hepsi bu kadar. Teşekkürler. Kolay gelsin.